Terbiyesizlik yapma komşularımızın. Terbiyesizlik yapma.
Yalnız Gökhan'cığım sen hanımına karşı çok kaba davranıyorsun yani. Hanımına karşı daha saygılı ve çağdaş yaklaşımlarda olmak zorundasın. Yani onlar bizim sonuçta veli nimetlerimizmiş gibi düşün. Yani yani anlatabiliyor muyum? Ya bunları biz hanımlarımıza karşı sevgi ve saygı çerçevesinde olmamız lazım. Çerçevenin içinde olmamız lazım. Yani bunlar anlatılmaz, anlatılması da güçtür zaten yani. Anlatmak lazım sürekli.
Ya Erman'ım sana ne oldu böyle öyle böyle böyle sahtekar sahte bir tuhaflık gelmiş sana, ben anlamadım ya. Ya tabii ya, bu kadının tembelliği var ya, beni çıldırtacak, delirtecek diyorum ya. Geceleri pizza yiyip duruyorum ya. Beynim gaz tenekesi gibi oldu böyle vurunca tın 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 ses geliyor ya. Yeter diyorum artık. Yeter, bayılacağım ya. Kalk kahveni yap diyorum şimdi komşularımızın yanında delirtme beni, yeter diyorum ya. Yeter diyorum ya.
Yani siz de mi pizzaya geçtiniz Gökhan'ım?
Erman.
Biz kesinlikle ailecek pizzaya karşıyız. Hamur işini çocuklara çok önermiyorum çünkü ben. Kilo alıyorlar basenlerden. Değil mi canım? Biz zamanında yedik ama şimdi istemiyoruz. Damak tadımıza göre değil. Ama yani biz genellikle sebze ağırlıklı yemekleri tercih ediyoruz hanımımla beraber. Avokado, ananas, brokoli, lahana, Brüksel olanı tercih ediyoruz. Memleket önemli değil mi canım? Yani sebze, domates, hıyar. Hıyar derken şey anlamında değil yani mesela daha düzgün olanı salatalık gibi. O tür şeyleri tercih ediyoruz. Size de tavsiye ederim değil mi?
Tabii Erman, acır oluyor ya hani küçük.
Evet.
Onlar gibi. Sevalcığım, haydi tut elimi. Tut ki seni içinde bulunduğun duygusal ve ruhsal burhandan çıkartabileyim. Bak hepimizin zaman zaman bu tarz bulantıları olabiliyor. Böyle zamanlarda başkalarından yardım istemekten, bize uzatılan elleri tutmaktan asla utanmamalıyız. Ne demişler? İstemek başarmanın karısıdır.
Ama o laf aslında öyle değil.
Hadi gel Sevalcığım. Espressolarımız pişerken biz de seninle mutfakta zaman zaman evliliklerde karşılaşılan kadınsal sorunlar hakkında polemik yapalım. Gerçi benim Erman'la mükemmel bir evliliğim olduğu için anlatacak hiçbir sorunum yok. Ama sizin sorunlarınızı seve seve dinlerim. Tecrübelerim, deneyimlerimin etkisiyle senin hayatına ışık tutmak isterim Sevalcığım. Haydi gel. Ne demişler? Komşu komşunun gülüne muhtaçtır. Aa, tesadüfe bak.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
İşte Sevalcığım, bunlar da benim çeyizlik porsenellerim. Evlendiğim günden beri hayatımda iki kere kullandım bunları. İlki Erman'la balayından döndükten sonra bu evde geçirdiğimiz ilk geceydi. Erman'a limonlu çay yapmıştım bunlarla.
<laughs> Balayında epey bir performans sergilediğim için vücut iflas etti. Yani vücudun direnci düştü. Sonra biz otobüsten seyahat ettiğimiz için <laughs> klima da açık. Ben orada şifayı kapmışım hani çünkü çok da sevmiyorum klimayı. Ondan sonra böyle boğazlarım davul gibi şişmişti, inanır mısın?
Ya, yapma ya. Ya o kadar oldu yani. <laughs> Yani inanamıyorum sana bana.
Gökhan'cığım sen benim ağzımı mı yiyorsun?
Efendim?
Yani sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yok ben yani öyle hani dalga geçme amacıyla değil de yani ben öyle lafın gelişi oraya tam cuk diye oturdu o yüzden yani lafın gelişi öyle bir tepki verdim.
Hayır, bir rahatlık hissediyorum da sende. Yani ben bir geçmişimle ilgili bir hastalıktan bahsediyorum fakat sen böyle sanki beni alay alıyormuşsun, ağzımı yiyormuşsun, dalga geçiyormuşsun gibi oluyor. Neden öyle oluyor acaba?
Yok yani ben hani o elim andan dolayı anlattığınız olaydan dolayı biraz üzüntü gerçekten böyle içim bir sıkıntı bastı. Onu ifade etmek babında yoksa herhangi bir şekilde sizle dalga geçmek babında değil yani.
Yemin et.
Efendim?
Lan yemin et.
Ben şimdi yani yemin ederim ki öyle.
Ekmek musab çarpsın ki de.
Şimdi yani bu kadar <laughs> şimdi gerek var mı abartmayın.
Oğlum gözlerini niye kaçırıyorsun lan sen?
Erman, lütfen bu tarz çağ dışı yaklaşımlar Gökhan'la Seval'e çok yakışıyor olabilir ama bize seyrelti ve absürt duruyor.
Bir saniye, bir saniye abiciğim, o çizgide duralım. Absürt mabsürt falan duralım orada yani. Bizim asıl önemli olan acaba komşularımız da bizim kadar dürüst mü? Onu açıklasınlar.
Evet Erman. Gülerek, tebessüm ederek. <laughs> Evet Erman çok haklı aslında. Dürüstlük bizim hayattaki birinci prensliğimizdir.
Karımı duydunuz. Erman abiciğim, Allah belamı versin ki bak ben senin ağzını eğmiyordum, seninle dalga geçmiyordum diyeceksin. Söyle. Bu tarafa doğru.
Yani aslında ben gerçekten şimdi öyle bakarken yani
Yemin edeceksin Gökhan.
yemin ederim
Bak yine başladın öyle mi konuşmaya Gökhan. Yani <laughs> ne oluyor? Ne, yemin eder misin Gökhan bağırarak o tarafa doğru lütfen?
Allah bilamı versin ki seninle dalga geçmiyorum Erman abi.
Şuradan şuraya gitmek nasip olmasın ki de.
Şimdi bu herkesin içinde biraz fazla...
Ya kardeşim sen desene sen ne yapacaksın? Ev benim evim. Ne diyorsun sen ya?
Şuradan şuraya geçmek nasip olmasın ki öyle bir şey niyet etmedim yani.
Gökhan'cığım bak ağzında geveleme bak yine hala kayıyorsun. Bak adam gibi konuş. Şuradan şuraya bağırarak söyle.
Şuradan şuraya gitmek nasip olmasın ki.
İki gözüm önüme aksın ki de.
İki gözüm önüme aksın ki bile.
Ya bak yine ağzında geveliyorsun kardeşim. Lütfen baştan bir daha alıyoruz. 3, 2, 1 kayıt söyle. İki gözüm önüme aksın ki de bağırarak.
Yeter ya, yeter. Bıktım ya ki gözüm önüme aksın ki yeter diyorum ya, demedim.
İşte biz böyle mükemmelliyetçi bir çiftiz Sevalcığım. İnsanların mantık delgecimizden geçirmeden güvenlik duvarımızdan aşırtmıyoruz. Hatta lafı bile var. Güvendiğim dağları karlar yardı.
Sana bir görüyorsun. Kusura bakma Gökhan'cığım. Hakikaten yani delikanlılığından bir saniye bile şüphe ettiğim için hakikaten kendimi çok suçlu hissediyorum yani. Yani. Ama bak yani sen hanımımla beni de gördün. Yani bizim için dürüstlük ve doğruluk çok önemlidir Gökhan. Yani biz asla yalanı sevmeyiz.
Erman haklı. Biz yalanı da yalan söyleyeni de sevmeyiz. Hatta Erman lafı bile var değil mi? Yalancının mumu yansıyana kadar yanar.
Yalnız o laf öyle değil.
İşte Sevalcığım bak şimdi bunları dedim ya, benim bu paha biçilmez nadide porsenellerim. İkinci kullanışım da biricik oğlumuz Arda'nın sünnet düğünündeydi. Ay o ne kadar şaşalı bir gündü Erman. O dönemin en pahalı gazinosunu tutmuştu.
Sonuçta bir tane oğlum var yani. Onun en şaşalı gününde, anlatabiliyor muyum yani? Hepimiz için geçerli de. <laughs> Onun en şaşalı gününde kral gibi bir yer tutmak benim için şereftir yani, değil mi? <laughs>
Allah'ım ne kadar müstesna, ne kadar değerli bir kalabalık toplanmıştı o gün gazinoda. Şarkı, müzik, eğlence, coşkulu kahkahalar hırla gidip geliyordu gerçekten. Sabaha kadar dans, dans, dans. İşte o günün sloganı buydu. <laughs> Ay benim Almanya'dan halamın kızları gelmişti o gün. Demin dediğim gün, temin dedim ya. <laughs> Dedim ya. O gün benim Almanya'dan halamın kızları gelmişti. Bak bu fincanların içinde ben onlara ıhlamurlu nane yaptım. Tersini çevir, naneli ıhlamur. Bak halen ta içi nane kokar. Ay şimdi Sevalcığım al bakalım bunu. Bunları mutfağa taşıyalım beraberce. Bunlar benim için çok kıymetliler. Benden sonra kızıma kalacaklar. Kızım Melody evlendikten sonra onun salonundaki ünitelerin böyle bir rafını, raflarını süsleyecekler bunlar. O yüzden eğer bunlardan birini kırarsam ben de senin kafanı kırarım. Ay şaka yaptım, olur mu? Senden değerli mi? Dikkat et. Dikkat et, aferin. Aferin.
Yok yok, bir şey olmadı.
Dikkat et yalnız, dikkat et. <laughs> Aferin, senden değerli değil de sen yine de dikkat et.
Türk malı Türk malı hey.
Gökhan'cığım, evlilik nasıl gidiyor anlat bakalım.
Valla Erman'cığım ne diyeyim yani işte düşe kalka öyle yuvarlana yuvarlana gidiyor. Daha doğrusu ben Seval'in böyle iki kaşının ortasına böyle kafayı böyle bir koyuyor, düşüyor. Sonra böyle güçlü de bir bünyesi var, kalkıyor ayağa kalkıyor halde. Ben tabii bu sırada sinirle bir tekmeyi bir koyuyorum gene düşüyor. Ve böyle düşe kalka işte yuvarlana yuvarlana gidiyoruz. Yani daha çok aslında Seval düşüyor. Yani yuvarlanıyor, ben yuvarlanmıyorum. Hatta geçen gün böyle merdivenden aşağı iniyordu. Baktım böyle geliş çok güzel. Gelişine sen bir çak bunun. Gelişini bir geçir böyle. Ondan sonra ya benim için o dayak best of'tur. Yani aslında içim eridiği için best of oldu. Benim için çok iyi bir dayaktı yani Erman'cığım. O yüzden içim rahat şu anda.
Senin için öyle. Senin için öyle. Ama bir hanımefendi için öyle değil. Hanımlara el kalkmaz. Allah taşı der sonra Gökhan. Lütfen yani.
Mutfağı kes, mutfağı kes. Şimdi.
Sevalcığım, atlan gezintiye çıkmaya hazır mısın? Ay, ama bu sefer kaplıcalara gideceğiz galiba çünkü çok sıcak olmuş. Ay bir dakika canım. Ah! Kavruldum, kavruldum, kavruldum. Ay, Sevalcığım kavruldum. Ay kavruldum hayatım. Filcan sıcakmış. Ay yüzümde gözümde bir şey var mı tatlım? Ay çok şükür.
Yok yok. Yok, şu saçınızı şöyle şey yapalım.
Tamam sağ ol canım, sağ ol.
Şunu şurada.
Teşekkürler. Hayır çok sevdiğim bir filcanlar bunlar benim. Yani kullanmadan önce bir şey yapayım istedim. Neyse, neyse. Ah, ay. Anlat bakalım evlilik hayatı nasıl gidiyor Sevalcığım?
Vallahi nasıl gitsin abiyeciğim? Evlilik sultanlıktır deyip sabahtan akşama kadar televizyonun karşısında yan gelip yatıyorum.
Sevalcığım yalnız <laughs> o sözün doğrusu bekarlık sultanlıktır. Yalnız dikkat ediyorum atasözlerimizi, özlü sözlerimizi, deyimlerimizi sürekli yanlış kullanıyorsun Seval. Sürekli kelimeleri cümleler içinde yanlış manalarda sarf ediyorsun. Peki bu neden oluyor biliyor musun hayatım? Neden? Hayatım sorsana neden diye.
Neden abiyeciğim?
Çünkü benim kadar bol kitap okumuyorsun. Şiire ve edebiyata benim kadar düşkün değilsin. Varsa yoksa televizyon. Yani bütün televizyon dizileri, folk show'lar, magazin, eğlence.
Ay evet, ne var bunda? Gökhan da ben de kitap okuyarak vakit kaybetmek istemiyoruz. Biz dünya görüşümüzü televizyondan emdiğimiz bilgiler doğrultusunda şekillendiriyoruz.
Ya Gökhan'cığım sen daha yeni evli olduğundan dolayı biraz toysun. Yani abin, Erman abin 2 yıl sonra biraz daha aç, aç şöyle, şöyle aç ki tam şey olsun, görünsün de.
Evet.
Beni de kendine benzettin. <laughs> Abin, söylemesi ayıptır, 2 yıl sonra Allah'ın izniyle 20 yılı devirmiş olacak evlilikte. Maşallah diyelim, maşallah diyelim. Yani Allah bozmasın. Hala 20 yılı saat gibi yani. Abiye Hanım'la saygı, sevgi devam ediyor. Etmek zorunda zaten. Gerek duygusal bağ olsun, gerek cinsel yoğunluk olsun. Hala ilk gündeki gibi taze ve en üst seviyede. Şimdi Gökhan'cığım, Erman abin olarak yani takdir edersin ki 20 yılımı devirmek üzereyim. 2 yıl sonra Allah nasip ederse.
Olmaz Sevalcığım, olmaz. Bu şekil asla bir dünya insanı olamazsın. Hele ki 20. milenyuma girdiğimiz şu günlerde bilgi bizim en değerli hazinemizdir. Bunu da ancak okuyarak ve dünyayı gözlemleyerek elde edebiliriz. Ne demişler ve ne de doğru demişler. Kitap en iyi tosttur. Nasıl yani bir kaşarlı tostu? Yalayıp yutmasını biliyoruz. Aynı onun gibi kitabı da en iyi şekilde emmeliyiz. Bak mesela yaprak döner. O nereden gelir biliyor musun? Kitabın sayfelerine de yaprak deriz ya. O yaprakları okurken emeriz ya bilgileri. Aynen dönerdeki yaprağı da pideye emdiriyoruz yağsını. Nasıl? Öyle lezzetli oluyor. Aynen bilgi gibi. Buralardan gelir. Bunları biliyor muydun hiç? Bilmiyordun. Yok. Nerede Seval? Nereden bilsin? Tek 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 tek. Sevalcığım senin aklın çok fena karışmış canım. Bilmiyorum ben sana ne yapayım. Hadi hadi.
Evlilikle ilgili birkaç altın öğütüm olacak sana karşı.
Yani aslında Erman'cığım benim çok öyle övde mövde çok fazla ihtiyacım yok ama senin bu aralar bir varmış gibi duruyor. Çünkü ben halis mulis katıksız böyle bir Türk malı olduğum için bu evlilik düzenine öyle biraz kölelik sistemi, yani bu kutsal kuruma biraz kölelik sistemi olarak bakıyorum. Yani ben efendiyim, efendiyim, O da bilir bunu, efendi olduğumu. Ben karıma höt diye bağırdığım anda o susar, mum gibi böyle karşımda dikelir kalır. O yüzden hani bana karşı o bir köle olduğunun da farkındadır. Yoksa onun o sınırların dışına da çıkamaz, haddine değil, yoksa tokadı yer benden diyorum sana.
Yani inan bana Gökhan'ım, yani öyle bir oldum ki yani insanın beynindeki kan bir anda şakağına boşalır, öyle oldum yani. Ya inanamıyorum bu konuştuklarına. Lütfen bunun altını çizelim. Evlilikte kadın erkek eşittir. Bunu lütfen anlamak lazım bir erkek olarak. Yani seni anlattım mı yani? Söylediğim gibi.
Vallahi ben bundan sonra ne dışarıda ne evde hiçbir yerde çalışmayacağım. Beyim çalışsın, para kazansın. Onun kazandığı paralarla da ben üstüme başıma bir şeyler alayım. <laughs> Yeter.
Evet Sevalcığım, gerçekten kıyafet konusuna da değinmen çok iyi oldu. Dünyanın en son moda trendlerini benim kadar takip etmediğin ortada. Yalnız bak bir şey için dikkatini çekeyim. Şimdi tamam, moda dergilerini takip etmiyor olabilirsin. Tamam. Ne bileyim, Hollanda'nın başkenti Paris'ten canlı yayınlanan defileleri de takip etmiyor olabilirsin. Tamam ama en azından bak şu an gördüğün gibi benim çizgimi takip et. Gerçekten ben buna kızmam. Gerçekten sinirlenmem çünkü sana çok acıyorum. Senin şu sefil ve bakımsız halin benim gerçekten içimi bürkültüyor. Saçlarım falan korkunç.
Evet, çünkü ben pazardan giyiniyorum.
Pazardan mı?
Evet. Hangi pazarda? Ha? Hangi? Hayatım sorsana hangi pazardan diye.
Hangi pazardan?
<laughs> Sosyete pazarından. Ay, espreskolar da çok güzel.
Mesela Seval kızımız çok hanım hanımcık bir kız. Onu üzmeyelim. Onu kazanalım bence. Onu kazanmak için onun bir... Bak en önemli şeyleri söylüyorum sana. Dikkat etmen gereken. Yatağa girerken muhakkak ki çoraplarını çıkaracaksın. Bu bir. Hanımına karşı asla lan, mön, bir dakika, alo falan bunlar yok. Bak senin taklitini yaptım yok yani. Anladın mı?
Ya Erman'ım benim ayaklarım üşüyor gece. Senin de üşüyor mu? O yüzden ben çorapla girmeyi daha tercih ediyorum benim.
Ya Gökhan'cığım sen niye yani sen bana sürekli aynı şeyleri niye tekrar ediyorsun? Sen okuz musun ya? Sen o gözündeki ne, o gözündeki ne anlamadım. Şurası ne? Ha silgeçsin, tamam güzel. Tabii herkesin düşüncesi kendine yani. Ama sen bazen düşüncelerinde hani derler ya bir yanın aynı bir yanı. Öyle oluyorsun bazen. Dikkat etmen lazım.
Sıkı tutuyorsunuz değil mi filcanları?
Evet evet.
Dediğim gibi çeyizimin en nadide parçaları o elinde tuttuklarınız. Yani bir tanesi kırılırsa çok üzülürüm.
Anlıyorum.
Nasıl? Espresso mükemmel olmuş değil mi?
Gerçekten ellerinize sağlık abi hanım. Şimdiye kadar içtiğim en güzel espresso olmuş. Mersi diyorum, başka bir şey diyemiyorum.
Afiyet olsun. Gece vakti ormanda atla gezintiye çıkmak hepimiz için ilginç bir deneyim olsa gerek.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.